Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz uzun süredir fitness ve vücut geliştirme ile alakalı video çekmiyordum. Fakat bugün sizler için spor salonunda karşılaştım ve benim gerçekten çok rahatsız olduğum 5 tane yanlış hareketi göstereceğim arkadaşlar. Bunlar genelde spor salonunda yeni başlayanlar özellikle bu hataları çok fazla tekrarlıyor. Bu yüzden bilgilendirme amaçlı bu videoyu çekiyorum ve bu hafta benim için çok iyi bir hafta oldu arkadaşlar. Çok iyi gelişme sağladım. Bilmeyenler vardır belki aranızda, ben spor salonumu değiştirdim. Tabii ortam değişti, body değişti, birçok şey değişti benim için. Ve eskiden modellik yarışmalarına hazırlandığım body'imle birlikte beraber antrenmanlara başladık. Şimdi çok harika antrenmanlar yapıyoruz diyebilirim. Yaklaşık bir hafta içerisinde arkadaşlar 3 kilo aldım ve kendimi çok harika hissediyorum. Öncelikle şöyle bir kısa bir açıklama yapayım. Şu anda zaten gainer'ımı içiyorum. Çok güzel bir gainer aldım arkadaşlar. Şu an bunun belki tanıtımını da ileride yapabilirim sizlere. Onun da etkisi oldu tabii ki şu kilo alma olayında. Zaten şu anda yeni kahvaltımı ettim. Çok enerjik hissediyorum kendimi. Akşam da antrenman yapacağım body'imle. Şu an keyfim harika diyebilirim. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan şu size bahsettiğim spor salonunda yapılan 5 yanlışı anlatmaya başlayacağım ama gainer'ımı içmem gerekiyor. Yeni bir gainer aldım arkadaşlar. Şu an bunun da denemesini yapıyorum. Şöyle kutusunu da gösterebilirim. Protein Ocean. Eğer bunu da beğenirsem yakında incelemesini de yapabiliriz. Şimdi videoya geçelim. Salonda gördüğüm ilk yanlış hareket ise arkadaşlar alternate dumbbell curl'dü. Gördüğünüz gibi body'm şu an garip bir şekilde ağırlıkları kaldırıp indirmeye çalışıyor garibim. <laughs> Var ya o gün ne abarttık Kadir yanlış yapacağız diye. Neyse şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar genelde salonda bu şekilde ağırlıkları kaldırıp indiriyoruz. Yani belimizden destek alıyoruz. Dirseklerimizi zaten kullanmıyoruz. Allah ne verdiyse kafamıza kadar kaldırıp indiriyoruz. Bu şekilde bu hareketi yapmamamız gerekiyor. Bu hareket zaten temel biceps hareketlerinden bir tanesi arkadaşlar. İsterseniz dumbbell'ları çevirerek, isterseniz de dumbbell'ları çevirmeden iki farklı şekilde yapılabiliyor. Bu hareketi yaparken dikkat etmeniz gereken şey ise vücudu ve dirsekleri sabit tutacaksınız. Yani belinizden güç almamanız gerekiyor. Gerçekten de çok harika bir biceps hareketidir ve ben her zaman biceps egzersizlerimde bu hareketi kullanıyorum. Ve hareketi yaparken kolunuzu kaldırdığınız zaman göz hizasının yukarısına çıkmasın arkadaşlar. Yani göz hizanıza kadar kaldırıp indirebilirsiniz. Daha yukarı çıkarsanız kolunuz boşta kalacak ve bu şekilde pek bir anlamı kalmış olmayacak. Kolunuz da biraz dinlenmiş olacak. Sadece göğüs hizasına kadar kaldırıp indirmeniz bu hareket için yeterli olacaktır. Sonraki hareketimiz ise standing barbell curl. Bu hareketi yaparken de alternate'de dediğim gibi dirseklerimiz sadece çalışacak. Tabii ben böyle biraz absürt bir şekilde size göstermiş olabilirim. Belki siz bundan daha düzgün yapıyor da olabilirsiniz ama bu hareketin doğrusunu öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü en fazla karşılaştığım hata bu oluyor arkadaşlar. Dirseklerimiz sabit olacak. Yine aynı şekilde göğüs hizamıza kadar kaldırıp indiriyoruz. Bu hareketin formu da bu şekilde.
Ve sonraki hareket Jen Selter hareketi olan squat arkadaşlar. Squat'ı zaten o kadın yüzünden tanımıştık. Her neyse şimdi squat yaparken dikkat etmemiz gereken nokta ise belimiz olabildiğince düz olacak ve aşağı kadar eğilip yukarı doğru kalkacağız arkadaşlar. Yani popomuzu biraz da dışarı çıkartmamız gerekiyor. Belimiz sabit olacak. Belimizi kırıp bükmeyeceğiz. Tabii benim böyle yaptığım absürt bir şekilde gösterdiğim gibi siz bu şekilde de yapmıyorsunuzdur. Belki daha doğru yapıyorsunuzdur ama ben en azından hataları göstermek açısından böyle saçmalamışım. Neyse fark etmez. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğru formu da bu şekilde aşağı kadar eğiliyoruz. Ben bunu serbest formda yaptım. İsterseniz siz onu tabii makine kullanarak da yapabilirsiniz. Sabit bir makinede de yapabilirsiniz. Dediğim gibi aşağı kadar eğiliyoruz. Popomuz dik olacak ve belimiz de olabildiğince dik olarak hareketi tamamlamaya çalışacağız. Sonraki harekete geçiyorum. Sonraki hareketimiz ise benim en sevdiğim hareketlerden birisi olan ve en etkili triceps egzersizi S-bar lying triceps arkadaşlar. Bunu yani Z barla yapıyoruz. Bu hareketi yaparken alnımızın birazcık ilerisine ya da alnımızın tam ortasına hizalayarak da yapabiliriz. Ve hareketi yaparken de kollarımızın dirsekleri sabit olacak. Bu şekilde aşağı doğru indireceğiz ve hafifçe yukarı kaldıracağız. Çok fazla yukarı kaldırmamıza gerek yok. Hafifçe yukarı kaldırmamız bu hareketi yapmakta yeterli olacaktır. Yani kolumuzu boşa çıkartmamamız gerekiyor. Bu şekilde hareketlerinizi doğru formda yapabilirsiniz. Şimdi diğer harekete geçiyorum. Bu hareket de bana en çok sorulan hareketlerden bir tanesi. Şimdi bu hareketi yaparken nasıl yapıyoruz? Gördüğünüz gibi kolları şu an bu şekilde yarım yarım açmıyoruz. Kolları bizim tamamen yanlara doğru açmamız gerekiyor arkadaşlar. Fly hareketin temelinde bu oluyor. Kolları olabildiğince yanlara açacağız. Ve bu şekilde yavaş yavaş yukarı doğru kaldırarak göğsümüzdeki o kasılmayı hissetmemiz gerekiyor. Eğer göğsümüzdeki kasılmayı hissetmezsek arkadaşlar yine hareketi yanlış yapıyor olabiliriz. Bu şekilde yavaş yavaş yukarı kaldırırken göğsümüzde kasmamız gerekiyor. Bu çok etkili bir göğüs egzersizlerinden bir tanesidir. Genelde ben fly egzersizini her antrenmanımda yapmaya çalışıyorum. Ve bir videonun daha sonuna geldik gençler. Eğer videoyu beğendiyseniz her zaman dediğim gibi videoyu beğenebilir, aşağıda bulunan abone ol tuşu ile beni de yakından takip edebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Arada sırada böyle fitness vücut geliştirme videoları da gelecek, motivasyon videoları da gelecek, antrenman videoları da gelecek. Sormanıza gerek yok. Her şey yani bütün konular olabildiğince aynı şekilde devam edecek. Kendinize iyi bakın.